5, 4, 3, 2, 1, çık. Düz devam ediyoruz.
Evet.
520'yi arıyorum. Solumuzdan yol ayrılacak. Sağda kalacağız.
Motor arıza.
Yapma.
Evet, evet.
520.
Abi 502 kilometreye kadar düz değil miyiz?
Düz düz, evet.
Tamam.
Peki 800. Metrede yatık ağaç var. 3 ünlem.
Tamam.
Çok dikkat.
800. metre.
Evet, 800'deyiz.
Tamam.
800'de. Yatık bir ağaç görebiliriz.
Yağmur başladı. Yok, başlamamış.
Neyi silecek?
Yok, var var. Ah.
3.59 soldan devam edeceğiz.
Okey.
Hiç görmediğin her yola girebiliriz. Daha 1.50'miz var.
Tamam. Konsantrasyonu kaybetmeyelim.
Kaybetmiyoruz ben de. Abi sağ 2'yi arıyorum ben.
Ha, orasıydı muhtemelen.
Orası mıydı?
Evet, evet.
Solda kalacağız, devam edeceğiz. Total evet.
Burada bir şey var.
Ha, 4 yol burası, burası, sağ 2 burası.
Burası zaten düz demişler.
Evet, düz.
Tamam.
Aynen sağ 2'deyiz.
Sezon başladı nihayet. Enteresan farklı hava koşullarına denk geldik. İlk gün güneşli, ikinci gün yine güneşli ama sonra bayağı bir sağanak yağmur oldu.
Yağmurlu.
Eğlenceli geçti galiba. Bize anlatır mısınız nasıl geçti iki gün, üç etap?
Aslında fena geçmedi. Biz Transanatolia'dan buraya geldik.
Orada son etap ufak bir kaza yaşamıştık. Sonrasında ben ayağımı kırmıştım. Öncelikle onu <laughs> hallettik. Doktor kontrolünde yarış izni aldık. İlk prolog etabında iyi başladık. Bugün de ilk etapta sorunsuz güzel bir süre yaptık. Ama ikinci etapta yağmur bizim işimize geldi. Yağmur deneyimim benim biraz fazla. Çok fazla araç yağmurdan etkilendi. Biz de keyiflice çıktık, sorun yaşamadık. En önemlisi sanırım o. Kimseye de bir şey olmamış yarış boyunca. Umarım yarın da son etap böyle devam eder ve güzel güzel bitiririz. Galiba kategoride 2'yiz. Belki genelde de 3'üz. Ama emin değiliz çünkü bugün çok fazla şey değişti. Akşam bakacağız artık, göreceğiz.
Sizin duygularını alayım. Sizin nasıl da aranızdaki uyum iyi miydi? Timingler tuttu mu?
Evet, bu sefer tuttu. Biz Transanatolia'da ilk beraber yarışmaya başladık. Benim de ikinci yarış deneyimim, ikinci şampiyona deneyimim. Burada tabii daha ısındık aslında Transanatolia gibi zorlu bir mücadelenin ardından. Gayet güzeldi. Bizim için önemli olan asıl hedefimiz yarın finişi görmek. Onun dışında rekabet sadece kendi aracımızla ve sınırlarımızı zorlayarak hedef podyuma, zaten iyi bitireceğiz inşallah, bakalım.
Birileri varsa hani sponsordu vesaire.
Yok, sponsorum zaten aynı zamanda <laughs> pilotum Cüneyt Podi.
Öyle. Evet.
Bu sene Podi'nin brandingi altında yarışıyoruz.
Güzel.
Uzun süredir beraber hem çalışıyoruz Cüneyt'le hem de böyle bir birliktelik sağladık. Umarım devam da edecek hep beraber.
Ne güzel. Hem sponsor hem de keyifle beraber yarışıyoruz.
Aynen, biraz da öyle. Teşekkürler, sağ olun. Sağdan devam.
Devam.
Evet. 260'a gidiyoruz. Bir köprünün üzerinden. Soldan devam edeceğiz.
Tamam.
Su borusu büyük künk diyorlar.
Tamam.
Keskin bir sola dönüş. Tek ünlemli.
Tamam. 300 kaç?
3, 260'ta burası.
260 geliyor burası.
Dikkat.
Evet.
351. Yolun sağında kalacağız.
351.
Evet, 351'e gidiyoruz.
Tamam.
Bu yol tehlikeli.
Ha, bir.
Sol tarafımız uçurum. Hep yolun sağını kese kese gidebilirsin.
Tamam.
2 ünlemli.
Genel olarak iki önlem.
Evet, 351 2 ünlemli.
Ha şey. Ha tamam.
Orada dikkat. Buralar işte buluruz. 7-8 kilometre böyle gideceğiz. Bu yolu takip edeceğiz.
Tamam.
3.51'e gidiyoruz. 30 kilometreyi geçtik.
Evet, herkese merhaba. Baja Bursa'nın son etabını da bitirdik ve finish çizgisine ulaştık. Ne düşünüyorsun pilotumuz Atilla Baybara?
Doğru lastik seçimimiz yoktu. Bayağı zorlandık çamurda. Bitiremeyeceğiz gibi hissettik özellikle son 2-3 kilometrede ama çıktık. Sanırım bizim için iyi bir başlangıç oldu bu. Umarım böyle devam eder.
Çok zor bir etaptı yani. Gerçekten bunu söylemek lazım. Gördüğümüz Transanatolia'dan geldik. Gördüğümüz en zor etaptı. Ama en önemlisi çıkmaktı. Son 3 kilometredeki rampayı görmenizi isterdik açıkçası. <laughs> Ama güzel bitti. Teşekkür ederiz.